Bence yok, ben başkasında alırım o seni kıracak makine nerede buluyor?
Testereyle kesiyorlar la.
Olmuyor. Nerede o makine? Almanya'dan gelmiş o makine. Nerede buluyor o makine ya? Yok oğlum yok kasabada ya bir kişi de ya.
İnşaatçılar. Kasabada olmaz bilmiyorum.
Ha.
İnşaatçıları o adamın zanatıysa muhakkak makinesi var.
Onlara şey çarkları var. Onlar da bulsana bir tek. Motorun arkasına takıyorlar çarklar.
Nerede buluyor ya?
Çark.
Yani
Diyor, motor çalışıyor. Kompresör gibi. Kompresör gibi. İstediğin gibi motor çalıştırıyor, kesiyor.
siz yapamazsınız, ben o adamı getirin. Getirin.
Bileleştiriyor yani.
Sayın Pirim Şimşek Dede, affına sığınarak elini öpmek istiyorum fakat görev yaptığım için öpemiyorum. 4 gündür köydeyim. 6-7 tane hayırlı iş bağladın. Daha sonra kabrini ziyarete geldik. Buraya bir kabir yaptığını gördüm. Neden buraya düşündün? Başka yere düşünmedin veyahut da diğer bir memlekette, kendi memleketine de Kayı'nın yayla tepesine kurdunuz dedim.
Şimdi bence tüm insanlara sesliyorum. Belki mantık fikir olmayan gençlerimiz de var. Burada bir bütün yapmayla, bir kalıp yapmayla hiçbir şey değişilmez. Neyse o olur. Sadece düşüncem, tüm Kayıköy gençleri buraya fidanlık ve orman dikeceler. O varlıkta tüm insanlar, tüm toplum faydalanacak ve kurbetteki gençlerim, muratsız evlatlarım burada gelecek, eğlenecek ve pindik yapacaklar ve o çamın, o güzel yeşilin varlığın içinde faydalanacak. Düşüncem o, başka bir şey yok.
Eyvallah.
Anladın mı?
Eyvallah.
Eyvallah dede.
Bundan sonra tariflerim, düşüncem odur.
Eyvallah. Eyvallah kurban.
Rıza abi 5-6 cemaat birlikte yaylaya geldik. Dedenin kabrini ziyaret ettik. Dedenin de konuşmasını birlikte izledik. Senin dedenin bize bıraktığı miras için diyeceğim bir şey var mı?
Kurban benim diyeceğim şu, o bize bir büyük miras bıraktı. Bura eskiden öyle bir yaylaymış ki, öyle bir yaylaymış ki, demek ki zamanı vakti gelmiş yine öyle bir yayla oldu. Koca koca armutlar vardı burada. Ben bunları hep gördüm.
Varlık öyle.
Ya koca koca armutlar vardı şuralarda. Ben bunları gördüm hepsi.
Peki benim bildiğimce buralarda yayla da varmış ya.
Ha yayla evmiş bura. Bura kışlaymış, bura köymüş. Ha bura eskiden buraya kurmuşlar. Şöyle bir şey var. Bunu Musa isminde bir adam esas Kozalana konmuş. Kozalana konunca bu yanda çıtırıkta gele gele burada bir çeşme bulmuş. Çeşme bulunca bakmış ki burada bir güzel su var. Gelmiş yaylayı buraya kurmuş. Bu Musa, koca Musa'nın 4 tane evladı var. 4 tane. Bak, 4 tane. Kim? Size boşun aklın başında Selman. Bu köy 4 oğlanın elinde.
Eyvallah.
Mole Hüseyin, Mole Davreş, Mole Hükkar.
Türkçe konuş.
Bak, Ha.
Türkçe konuş.
Bak, Kürtçe konuşalım ki. Dur sen. Efendime söyleyeyim, bir de Mole Mide. 4. O ötekiler sonra gelmişler, gelmişler, gelmişler.
Demek ki dedemiz geldiği zaman Gelbala'dan, Sivas'ta atına gelmiş, dört haneken bu köyü bulmuş.
Heh. O böyle.
İlk karna dua etmiş, kadim etmiş, nüfus etmiş.
Hüseyin Efendi bunları söylüyordu, babasından duymuş, söylüyordu.
Sağ ol.
Böyle gözüne kurban oldum. Demek ki boş değilmiş.
Ya.
Ha kurbananın gevibim yine geldik. Yaylamıza konduk.
Çamlar dikilecek, güller dikilecek, fidanlar dikilecek.
Çam dikilecek, güller dikilecek, meyve dikilecek. Aynı yaylamız yayla olacak. Yaylamız yayla olacak.
Kültürümüz de bu, düşüncemiz de.
Yayla dedin yeşil yayla, yeşil, yeşil.
Yoksa burada önemli değil.
Çadırımızı verdik uzun yaylaya. Getirin şu develeri, çadırımızı yüklen uzun yaylaya, uzun yaylaya, uzun yaylaya. Çadırımız yeşildir yeşil, kuralım uzun yaylaya. Selman Baba, bura uzun yayla.
Eyvallah, güzel, eyvallah.
Ha, bura uzun yayla.
Tamam, işte.
Selman abi iyi günler. Seninle birlikte gurbette geldik. Dedenin biraz önce söylediğim gibi de burada 5-6 tane hayırlı iş bağladı. Daha sonra birlikte dedenin kabrini ziyarete geldik. Dedenin konuşmalarını birlikte izledik. Senin de bu konudaki görüşlerini alalım.
Valla ben geldim burayı, inan ki 15 yaşıma değdim. Dede burayı bir turistik yer yapmak istiyor. Herkes konu komşu olarak biriksinler. Burada da bir dikili ağacım olsun diyerek de buraya bir yardımcı olsunlar. Ben 3 gündür İzmir'de gelmişim. Yani inan ki sevincimde uçuyorum. Ben buraya istediğim kadar burada İzmir'de hususi buraya çiçek, ağaç elimde yetkim olduğu kadar getirip dikeceğim. Benim görüşüm böyle.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Sağ ol kurban, sağ ol.
Aşur Bey, aynı zaman aynı tertibiz. Tertip birlikte geldik, gördük. Senin de bu kabride hizmetin var, emeğin var. Cemaati birlikte izledik. Senin de bu konudaki görüşünü alalım.
Sağ olun, var olun. Kemalatınız var olsun. Çok şükür Şimşek Dede gibi pirimiz gelmiş de burada bir eser bırakmış. Ve bu eser her zaman için üstümüzde, Allah noksan etmesin. Bizim ona ihtiyacımız var. Onun da her zaman bize duaya ihtiyacı var. Ne diyeceğim? Her zaman için dualarını bekliyor.
Eyvallah, Allah razı olsun.